Doğa Şimşek, 28 yaşındayım, doktorum. Şu an bir üniversite hastanesinde çalışmaya devam ediyorum İstanbul'da. Evliyim. Kendimi bildim bileli neredeyse şarkı söyletiliyorum. Ailem tarafından başlandı önce 6 yaşlarında, 5-6 yaşlarında. Üniversitede hem grubum oldu hem müzikal topluluklarında oyunculuk da yaptım, yönetmenlik de yaptım. Daha sonra artık işte üniversitede bittikten sonra hastanemizdeki grubumuzla da aslında böyle kendi çapımızda bir müzik kariyerine devam ediyoruz. Bugünden ne bekliyorum? Yani umarım dönenler olur. Bu yolculuğa devam etmeyi istiyorum. Bana neler getireceğini gerçekten bilmiyorum ama heyecanlıyım. Çünkü böyle bir şeyle aslında belki de profesyonel olarak da uğraşabilmek istiyorum.
Wow. Vay.
Çok sağ olun.
Abi o kadar zor bir şarkıyı seçip bu kadar iyi söyleyebilir inanamıyorum. Bir şey söyleyeyim, danslardaki
Yani çok iyi. Biz bayağı izledik çünkü. Çok eğlenceli.
Dansta mı?
Yani çok, ya dans demeyelim, çok iyi bir vücut dili.
Dansta mı var? Vallahi.
Ama bir şey söyleyeceğim, ben onun için çok çabuk döndüm. Yani o enerjiyi merak ettim. Çünkü bu şarkıyı söylerken tatlı hareketler ve o hareketin o sallantısı, vay, gerçekten çok iyiydi.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten kalbim yani inanılmaz atıyor şu anda. İsmim Doğa, Doğa Şimşek. 28 yaşındayım. Doktorum aslında.
Aa, ne doktoru?
Ne doktorusun?
Anestezi uzmanı olmak üzereyim. Henüz asistanım.
Ha, anestezi mi? Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs> <laughs> Hemen yardımcı olun.
Aa, bir dakika.
Ya ben çok korkuyorum ya. Ben
Ben de ödüm patlıyor. Aslında şöyle, 13 yaşında apandisit ameliyatı oldum.
Hı hı.
Bayağı bildiğin ekmek bıçağıyla yarmış gibi bu kadar. Bir de patlamış apandis. Temizlediler. İlk ameliyat kapattılar.
Geçmiş olsun çok.
kaç yaşındaydın?
45 dakika. 13. Patladı.
Temizlediler. İlk ameliyat bitti. Harika.
Ondan sonra uyanırken kıyamet kopuyor, ortalık karışıyor falan.
Sonra?
Çok zordu. Yani o dönemki anesteziyle artık aynı değilmiş, değil mi?
Kesinlikle değil, evet. Yani ilaçlarda falan da çok büyük değişiklikler oldu.
Yalnız seni alkışlıyorum. Bir ameliyat halk dilinde bu kadar güzel anlatılabilir. Yani bunun tekniği, mekniği değil. Cart yardılar buna. Kapandı, sorun değil.
Ama şöyle oldu çünkü o kadar hala gösterebilirim yani, böyle bir şey var. Tamam.
Peki izi var mı hala?
Var tabii. Sonra gösteririm.
Saçmalama.
Ben 3 ay önce oldum.
Çok göbeğimde ya şurada. <laughs> 3 ay mı? Apandis ameliyatı mı?
Ben 3 ay önce apandist ameliyatı oldum. Vallahi.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Niye söylemedin bunu?
Ya bu benim apandistimle kendi aramda bir şey ya.
Sende de mi?
Ben <laughs> diye yayayım ortalığa.
Peki.
Radyolarda falan bunun geçtiğini düşünsenize, radyo televizyon. Ünlü şovmen Beyazıt Öztürk bugün apandisit ameliyatı oldu.
<laughs> Hayır, şey de olabilirdi, apandisinde selfie.
Ne diyorsun ya?
Hayır, <laughs> şöyle bir yaparlar.
<laughs> Onu yapıyorlar, evet.
Ben gerçekten bu arada çok merak ettiğim bir şey var. Bu anestezi konusu. Bayılmadan önce bir şey veriyorlar ve böyle sakinleşiyorsun ya. O gitmeden önce de o ne güzel diyenler var. Bir de benim gibi panik olanlar var. Allah'ım ölüyorum galiba falan deyip. Etraf kararıyor ve film bitiyor.
Bir de ne anlatacağım kalkınca diye korkan.
O arada yakınlarını tutmaman gerekiyormuş.
<laughs> Genel korku da o.
İnsanlar insana çok değişebiliyor gerçekten verilen tepkiler de. Yani birileri sizi özellikle dürtmediği sürece, hani bir şeyler söyle falan filan diye dürtmediği sürece aslında kimse konuşmuyor öyle çok.
Allah inşallah kimse dürtmez yani, evet.
Peki ikinci ameliyat oldu.
Mesela dürterler mi?
Almak için
Konuşsana, anlatsana o şeyden. Anlat abi.
Ya.
Anlat diyorum ya. İkinci kere kestiler, ikincisini de aldılar apandisti.
Niye?
Onda da orta patlayınca temizlemişler, kapatmışlar Allah'tan. Yoksa çok tehlikeliymiş. Sonra ikinci ameliyat oldu. İkinci ameliyatta ortada uyandım. Böyle bir kaşıntı falan, bir açtım gözümü.
Nasıl ya?
Ameliyattasın.
Evet, ameliyattayım. Yukarıda nokta şeyler, ışıkları gördüm. Ben galiba biraz şey yapmışım.
Sen acaba ilk ameliyatın etkisiyle mi girdin içeri?
Sevgi sözcükleri söylemişim. Hemen şuradan böyle dışarıdan sesleri duydum. Hemen basın basın tekrardan uyudum. Ondan sonra daha da çok basmışlar. Çok zor uyandım.
Abi sen dengeyi bulamıyorsun ya.
Hayır, sonra dedim ki
Ameliyat ortasında uyanmak da ben...
düşünsene. Benim mesela dişim uyuşmuyor. Kemik gibi oluyor diş. Dişim uyuşmuyor. Belki de ondan dolayıdır.
O anatomiyle alakalı bir şey de olabilir valla.
Kızıl saçlarda genetik olarak sıkıntı çıkıyormuş bu uyuşma olaylarında.
Durun artık ya. Aa, vallahi içim şişti.
Ya ben gerçekten burada ciddi bir...
Yok kestiği yerde uyumdu, uyandım bir şey. Doğa benim takımıma gelirsen
Hakikaten.
<laughs> Ya
benimle müzik konuşacağız.
Ya
anestezi konuşuyoruz.
Teşekkür ederim.
Tıp konuşmayacağız hayatım.
bir şey söyleyeceğim. Ama bence insanların çok önemsediği bir şey bu.
Çok sağ olun.
Anestezi yüzünden birçok insan ameliyat olmuyor. Benim sormak istediğim şuydu. Anestezi çok önemlidir tabii ki. Bak ne diyeceğimi unutturdun şu anda.
Artık günümüzde çok güvenli bir şey bu arada ve o ameliyat sırasında uyanma filan ihtimalleri çok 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 düştü. Hala tabii ki çok az da olsa var ama yeni monitörler, yeni ilaçlarla birlikte artık neredeyse hiç olan bir şey değil.
Müthiş. Benim burnum kırıldı seneler önce. Elimle
Abi her şey senin başından geçmiş.
düzelttim. Ama şöyle oldu.
<laughs>
Burun kırılınca elimle düzelttim.
Ay bayılacağım.
Sonra şey oldu.
Gökhan, yerim ben seni. Bunu sonra konuşalım mı aşkım?
Sonra konuşalım. Ben niye bu konuya girdim ki zaten?
Çok sağ ol.
Hani
Ya tamam.
İlgi çekici bir <laughs> konu oldu.
Ay, tamam çok var.
Bak benim kalçam çıktı. Dur
<laughs>
Hayır.
anlatayım bir dakika şimdi size.
İyi ki bir Zor gördük ya. Kulak, burun, boğaz doktorumuz da var istersen.
Hocam benim...
Soruların varsa hemen iletebiliriz.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
İşte bu.
Deminden beri arkadaşlarıma diyorum ki bahar alerjisi olmuşum, akıntı var. Östakim çalışmıyor. Devamlı akıntı olunca vertigo yapıyor. Ameliyat olursam geçer mi?
Ama bu alerji şu an polen dönemi başladı ya, ondan dolayı değil mi hocam?
Doğru tabii ki ama iyi bir değerlendirme yapmak lazım. İçeride yapısal olarak bir problem, bir bozukluk var mı? Onu görerek
Östaki çalışmıyor işte.
Başka bir alerji de olabilir tabii.
hareket etmek lazım. Tabii alerji de bir
Östaki çalışıyor.
Evet.
olasılık.
Evet.
Olabilir.
Östaki çalışmıyor. Ondan böyle...
Bir yandaki arkadaş ne iş yapıyor? Belki benim işim düşer, bir şey var.
Müzikle ilgileniyorum ben ama
Ne iş yapıyorsunuz?
Hey müzik.
müzik.
Belki dikkatini çeker diyormuşum.
Müzik. Lan be. Öteki arkadaş?
Ben mühendisim.
Ne mühendisi?
Yapay zeka mühendisiyim.
Oo.
Ayda.
Ekibe bak ya.
Bravo.
Ekip harika ya.
Bak oturdum.
Bu nasıl bir arkadaş grubu ya böyle?
Evet, müthiş bir grup.
Abi mükemmel bir ekip bunlar ya, baksana.
Aynı şeyi diyecektim.
Arkadaşlar müthiş. Gerçekten dörtlü olarak var ya şu an maksimum.
Siz ne güzel sohbetler ediyorsunuzdur ha. Gerçekten.
Ya hepiniz birbirinizi seçin bitsin. Bak ben yapay zekaya kulak burun var, hepsine talibim yani.
Azıcık da Doğan'ın performansını konuşalım.
Melike sen başla hayatım.
Dördümüz döndük. Ben en çok neyden etkilendim?
Sen başla.
Yani hakimiyet beni şok etti. Sahne almıyorsun diye alıyor musun?
Alıyorum.
Ne zamandır?
Valla aslında çok uzun süredir. Liseden beri neredeyse bir düzenli şey var. Zaten aslında Ozan abi çok sevgili kulak burun boğaz doktorumuz da gitaristtir kendisi.
Oo!
Onunla özellikle sürekli sahneler aldığımız hastaneden başka doktorlarla birlikte bir grubumuz var.
Ay çok tatlı. İsmi ne grubun?
Akustik Travma.
Oo! <laughs>
Aa, çok iyi.
Ay çok tatlı.
Akustik travma çok iyi.
<laughs> Çok iyi.
Vallahi süpersiniz.
Biraz da tıbbi.
Doğa, ben çok gönüllüyüm seninle çalışmaya. Yani çünkü çok yerinde, yerli yerli hem ruhunu katarak ama yani en çok etkilendiğim şey hakimiyetinden çok etkilendim. Hem tizlerde hem peslerde. Üstelik böyle aniden farklı alanlarda koşturan bir şarkının altına aşırı başarılı kalktın. Çok isterim seninle çalışmak. Ve tekrar söz veriyorum. Kendi hastalıklarımdan, geçirdiğim operasyonlardan, ameliyatlardan ve ailemin sağlık süreçlerinden bahsetmeyeceğim. <laughs> Asla soru sormayacağım.
Ya sen beni niye...
Tek odağım müzik olacak benim.
Bak şimdi. Beni gömüyor ya. Ay Emelike öyle galebe çalmak.
Ya.
Hayır ben aslında çok gerçekten bir anda öyle söyleyiverdim. Yoksa o zaman bundan sonra yarışmacı arkadaşlarımızın özelliklerinden bahsetmeyelim.
Yok, bahsedelim de uzun sürdü gibi geldi bana biraz naçizane.
Ay, ay uzun mu sürdü ya? Ben fark etmedim evet.
Benim dönme sebebim teyzemlerin bir rahatsızlığı var. O geçene kadar seni bırakmam. Gerçekten de. Abi nasıl dönmeyeceğiz ki sana? Yani şöyle Kafanda arkadaşlarınla beraber kimle çalışmak isteriz, kimle iyi vakit geçiririz gibi, yani kim bana ne katar 50 bin kere zaten konuşmuşsunuzdur. Yani bu dört tane aslan gibi adam yan yana beyin fırtınası yapacak da bundan bir sonuç çıkmayacak, bizi yemeyin yani. Yani kesin birisi vardır kafanızda. O olma ya da olmama ihtimaline karşı konuşuyorum. Kimi seçersen seç, bu yarışmada şampiyon ol ya da olma ama bu yarışma sana çok şey katacak. İyi ki kendini bu yarışmada gösterdin. Yani iyi ki geldin, seni gördük, tanıdık.
Çok teşekkür ederim.
Çok hoştu.
Evet.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Freddie Mercury'yi çok seviyorsun değil mi?
Evet, yani
Bohemian Rhapsody'yi de izlemişsindir tabii ki de.
tabii ki.
Hikayesini, hayatını biliyorsundur.
İnanılmaz bir insan.
Ben çok büyük hayranıyım. Aklıma zaten direkt o filmde söylediği şarkılar falan geldi. Yani çok isterim şu sesleri Freddie'yi bu şekilde sahnede seslendirebilen bir yarışmacıyla gerçekten çalışmak isterim.
Gökhan,
Çok teşekkür ederim.
Birincisi şok. Benim ilk dinlediğim rock gruplarından biri Queen. Brian May buraya konsere geldiğinde gerçekten hani oradan bir parçayı bile seyretmiş olmak büyük bir keyifti. Şarkıya hakimiyetiniz beni aşırı derecede şaşırttı. Çünkü gerçekten Türkiye'de bu kadar hakim, bu kadar sesleri tam vurup bu kadar ritmik ve hızlı söyleme gerçekten ilk şaşırdım yani. Çok çalışmak isterim. Müthiş bir performanstı. Tebrikler.
Çok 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 teşekkür ederim gerçekten hepinize ayrı ayrı. Yani ne kadar gururlandığımı anlatamam. Hepinize böyle bakışıyor olmak, hepinizin dönmüş olması sebebiyle. Çok çok sağ olun.
biz teşekkür ederiz geldiğiniz için, hepiniz için. Önce sebebin sonra kararın.
Dediğiniz gibi tabii ki sürekli bir böyle nasıl olur, kimi acaba seçebilirim diye düşündüm. İlk seçeneğimi düşündüm her zaman. Teşekkür ederim gerçekten hepinize ayrı ayrı. Yani ne kadar gururlandığımı anlatamam. Hepinize böyle bakışıyor olmak, hepinizin dönmüş olması sebebiyle. Çok çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için, hepiniz için. Önce sebebin sonra kararın.
Dediğiniz gibi tabii ki sürekli bir böyle nasıl olur, kimi acaba seçebilirim diye düşündüm. İlk seçeneğimi düşündüm her zaman. Gerçekten kendisinin şarkılarıyla birlikte büyüdüm. Her an kulağımdaydı o enerjisiyle birlikte. O yüzden hala da onun şarkılarını her ay söylemeye devam ediyorum. Sevgili Gökhan Özoğuz'u seçiyorum.
Yes! Woo! Aşırı sevindim.
Bloklayacaktım.
Ben de hissettim.
Bloklamadım.
Ya çok teşekkür ederim.
Niye bloklamadım?
O kadar mutlu oldum ki çünkü gerçekten çok orijinal yarışmacılardan birisiniz.
Keşke bloklasaydım.
Arkadaşlar <laughs> biz sohbet ederiz değil mi sonra?
Evet yeter. Tamam, sonra konuşursunuz.
Sakinleştirin Gökhan'ı, azıcık konuşun.
Yeter, tamam mı?
Kıskandık seni.
Çok teşekkür
Seni
Seni çok seviyorum.
ederim.
kıskandık.
Seni çok seviyorum.
Seni kıskandık.
Çok memnun olduk sizi tanıdığımıza. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Görüşürüz daha.
Çok sağ ol.
Kıskandık.
Ya çok ay Allah o bir de çok Allah.